Evet arkadaşlar, bugün size evde kullanmak için kamera aldım. Onları tanıtacağım. Güvenlik kameraları. Kurulumu çok basit, herkesin yapabileceği basit bir şekilde kurulumu var. Ben iki çeşidini aldım. Bir dış ortam için, bir de kapalı ortam için olanları var. Onları aldım. Şimdi Tapo marka bunlar. Önce dış ortam için aldığımı şöyle bir açıklayayım. Dış ortam için olan bu. Tapo'nun C üç yüz yirmi W S modeli. Bu tozdan, yağmurdan falan etkilenmiyor. Dış ortamda kullanmak için. Bir de böyle evinde çocuğu olan, bebeği olanlar genelde bunu alıyorlar. Veya ev, ev içinde ya da kapalı ortamda, iş yerinde kullanmak için olan bir model var. Bu da Tapo'nun C iki yüz modeli. Bunların özelliklerini de birazdan anlatacağım. Bunu dışarı koy, koysanız ne olur? E, tozdan, yağmurdan etkilenirse bozulabilir. Ama bu C üç yüz yirmi W S serisi, bunda sıkıntı yok yani. Bu dışarıda ona göre yapılmış. Dış ortamda durabiliyor yani. Bir sıkıntı çıkartmıyor. Şimdi bunların farklı farklı tabii özellikleri de var. Şimdi önce ev için aldığımı göstereyim. Şimdi bunun Tapo C iki yüz serisi e, H D görüntü kaydı var. bin seksen şurada yazıyor zaten. Full H D. Yani çok güzel, evde ortamında da çekim yapıyorum. Bakıyorum net bir şekilde çekim yapıyor. E, ses verebiliyor dışarı. Yani cep telefonuna bunun uygulamasını indiriyorsunuz Tapo'nun. O uygulama üzerinden eve bağlanabiliyorsunuz telefondan. İşte evdeki insanlarla görüşebiliyorsunuz. Tabii illaki evde şart değil, iş yeri falan da olabilir. Oralarda da takabilirsiniz. İster iş yerinize, ister, ister evinize. Kablosuz şekilde Wi-Fi üzerinden bağlanıyor bu. Diğerlerinde de aynı özellik var. Diğerlerinde yalnız isterseniz kablolu da bağlayabiliyorsunuz. Yani onların da o özellik var. Ama bunda bu Wi-Fi'den bağlanıyor sadece. Yani internet şart. Bunları kullanmak için. İnternet olacak yani iş yerinde veya evde. Şimdi bunun C iki yüz serisi, bunu ister tavana, isterseniz düz bir yere koyabilirsiniz, bir rafa.
Bunun sağa sola üç yüz altmış derece dönme özelliğine sahip bu. Ee, ses dediğim gibi konuşma falan yapabiliyor. Alarm çalıyor. Yani içeride bir hareket olduğu zaman mesela iş yerine koydunuz, geceleyin dükkanı kapattınız, evinize gittiniz. İçeri birisi girdi, bir şey girdi. Hemen anında alarm çalmaya başlıyor. Alarmın sesi içerideki kişiyi bayağı rahatsız edecek düzeyde ama dışarılardan falan duyulmaz yani. Ama içerideki kişi de hemen o sesten ürker, kaçabilir. Bu arada da hareket, yani özelliklerinde hareket sensörü, hareket algılama, bir sürü böyle özellikleri var. Buralardan da telefon üzerinden girdiğiniz zaman, bunları yaptığınız zaman telefonunuza bildirim geliyor anında. Mesela birisi girdi sizin istemediğiniz saatte, istediğiniz, istemediğiniz zamanda. Kamera hemen bunu görüyor. Telefonunuza bildirim geliyor. Hareket algılandı diye. Böyle de güzel yani. Güvenlik kamerası yani. Bunun amacı sonuçta güvenlik. Ama ben mesela kendim evde şeyle kullanabiliyorum yani. Eve, eve koyuyorum. Evde evdekilerle konuşabiliyorum da. Yani iletişim aracı gibi de bir kullanıyorum, öyle söyleyeyim yani. Ama asıl amacı iletişim değil, güvenlik. Ben şimdi bunu ev içine aldım. Evde kullanıyorum burada. Hem evdeki evde iletişimi sağlayabiliyorum. Hem çocuk var benim, küçük çocuğum. Çocuğumu takip edebiliyorum. Ne yapıyor evde diye. Hem de bunu öyle bir yere koydum ki cam kenarına, yani camın önüne koydum. Onu da şimdi gösteririm. Ee, camdan dışarıyı da görebiliyorum yani. Dışarıyı görebilecek şekilde koydum. Hem evin önündeki sokağı komple görüyorum. Hem de istediğim zaman çeviriyorum kafasını, şeyini, kamerayı. Kamera dönüyor, evin içinde gösteriyor. O şekilde onu da göstereyim ben önce bir. Nasıl taktığımı. Evde şöyle. Evet. Şöyle yukarıya bağladım. Şu an dışarıyı görüyor, sokağı görüyor. Şimdi bunun tabii çalışması için e, hepsinin içinde, hepsi için geçerli. E, şeye ihtiyaçları var, elektriğe. Adaptörle çalışıyor bunlar. Yani yakınında bir yerde, şöyle söyleyeyim, içinden adaptör çıkıyor. Bir metre, bir buçuk metre falan bir kablosu var adaptörün. Bir buçuk metre yakınında bir elektrik olması gerekiyor. Veya çekeceksiniz artık. Öyle söyleyeyim. Bir de Wi-Fi olması gerekiyor. Ha, Wi-Fi yoksa kablolu internet de olur ama şunlara.
Bu modellere, dış ortam olanlara, C üç yüz yirmi olana, bunlara kablolu olarak da takma özelliği var. Wi-Fi şart değil. Ben Wi-Fi ile kullanıyorum. Birini ön balkona koydum, birini arka balkona koydum. İkisini de kullanıyorum. Yaklaşık bir yıldan beri kullanıyorum. Çok memnunum. Memnun olduğum için de bu videoyu çektim. Sizlerle paylaşıyorum. Tavsiye ederim. İnternette bulabiliyorsunuz bunları. Ben Vatan Bilgisayar'dan aldım. Yani internetten almayayım dedim. En azından bir sıkıntı çıkarsa götürürüm dedim Vatan Bilgisayar'a ama hiçbir sıkıntı çıkmadı. Öyle söyleyeyim. iki yıl garantileri var. Ee, ev için olanı anlattım. Full H D görünüyor. Gece, gece görüşü de var. Yani lambalar kapalı olduğu zaman içeriye böyle gözle gözükmeyen bir şekilde bir ışık veriyor. Yani gözle göremiyorsunuz. Yanda kırmızı gibi bir ışıklar yanıyor. Onlar gece görüşünü sağlıyor. Net bir şekilde içeride geceliğin de olsa gözüküyor. Diğerleri de aynı. Diğerlerini de kamera açtığınız zaman net bir şekilde görüyorsunuz yani geceliğin dışarısına. Hatta yani özellikle okur, okursanız bunlar geceliğin renkli gösterme özelliği de varmış. Şu T P Tapo'nun yani C üç yüz yirmi W S'de geceliğin dışarıyı siyah beyaz değil renkli gösterme özelliği varmış. Yani şurada gösteriyorsunuz bak. Full time color diyor. Yani full zamanlı renkli diyor. Gece de gündüz de renkli görüntü veriyor diyor. Yani bu çoğu e, bu özel yaptırılan kameralar var ya, dünya paralar veriyorlar, güvenlik sistemi yapıyorlar. O kameraların bile çoğunda olmayan bir özellikmiş. Bana öyle anlattılar. Hatta şöyle söyleyeyim, ben bunları almadan önce beni bayağı bir korkuttular. Güvenlik kamerası kuran insanlar. Öyle yerlere gittim yani. Bana dediler işte onlar kablosuz çalışıyor. Biz yapmıyoruz, biz satmıyoruz onları. Onlar iyi değil, kopar. İşte çekim yapmaz falan filan diye. Hiç öyle bir şey olmadı. Bir yıldan beri kullanıyorum. Yani en ufak şeyi yakalıyorlar. Zaten özellikleri var. Özelliklerini telefondan girdiğiniz zaman çok hassas bir şekilde en ufak bir şeyi bile görsün istiyorsanız ona göre ayar yapıyorsunuz. Yani bir kedi geçse, kuş geçse onu bile çekiyor yani. Hemen kaydı alıyor. Bunu da size telefonla hemen anında bildirim yapıyor. Yani hiç onların dediği gibi de değilmiş yani. Sırf para kazanamayacaklar diye. Tabii onların kurulumlarını bilmeyen kolay kolay yapamaz yani. Evde kablo döşeyeceksin, televizyona bağlayacaksın hepsini falan, bayağı bir iş yani.
Ama ben size bunları tavsiye ediyorum. Hiç çok para vermenize gerek yok. İnternette bakabilirsiniz fiyatlarına. Böyle çok pahalı da değil. Ben şu an fiyat söylemeyeceğim çünkü sürekli değişiyor. Ama ben bu modellerinden memnunum. Yani ev için ya da kapalı dükkan için, kapalı ortam için Tapo'nun C iki yüz serisinden ben çok memnunum. Bebek falan varsa evde onu da takip etmek için çok rahat bir şekilde işinizi görür. İçine hafıza kartı almanız gerekiyor tabii bunlara, hepsine. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar destekliyor. Zaten şuraya yazmış. Şurada yazıyor. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar destekliyor. Yani ne kadar büyük hafıza kartı koyarsanız o kadar çok uzun zaman video çekimi yapar. Ben bunları hepsine altmış dört koydum. Çok rahat yetiyor. Ne kadar yetiyor derseniz, valla çok bakmadım ama bir on beş yirmi gün rahat yani bakıyorum kayıtları var yani on beş yirmi gün önceye kadar gidebiliyorum. Sonrasında ne yapıyor derseniz eski en eskiden yani on beş gün diyelim şeyi var. on beş gün önce çekim yaptığı videoyu siliyor. Bugün yaptığını kaydediyor. Öyle o şekilde o döngü içerisinde dönüyor yani. Eskiyi silerek yeniyi kaydediyor ama ilk yani on beş gün öncesinden başlıyor yani. Bir gün önceyi silmiyor. Öyle söyleyeyim. O da çok rahat yetiyor yani. altmış dört gigabayt bana yetti. Öyle söyleyeyim. Şimdi ayarlarda da kendiniz istey-, ister Full H D, isterseniz H D, isterseniz daha düşük yedi yüz yirmi görüntü kalitesinde falan da yapabiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz. Daha uzun zaman kayıt yapsın istiyorsanız. Şimdi bu C üç yüz yirmi W S'de çok daha fazla özellikler var bu Tapo C iki yüze göre. Ne özellikler var derseniz de mesela dediğim gibi geceleyin renkli çekiyor. Ee, diğeri yapamıyor. Ev, ev ortamındaki olan C iki yüz o, onu yapamıyor. Ayrıca iki K H D video çekiyor. Yani dört K'nın yarısı kadar. Yani Full H D'den daha net bir görüntü kalitesi var onlarda. Yani onlar da yalnız şey özelliği yok. C iki yüz gibi yani şunun gibi sağa sola dönme özelliği yok. Geniş açılı video çekiyor. Yani bildiğiniz güvenlik kamerası yani fabrikalarda, iş yerlerinde olan, hareket etmeyen ama açısı büyük gene yani yetiyor. Öyle söyleyeyim. Ee, H D çekiyor dediğim gibi. Yağmura suya bak şurada da yazmış zaten. Yağmur suya her şeye dayanıklı, rüzgara. İnternete bağlanıyor Wi-Fi'den. Kablolu da bağlayabiliyorsunuz.
Şurada şöyle bir yeşil ışık var, durum ledi. Yani bu yeşil yandığı zaman e, internete bağlı olduğunu gösteriyor. Kırmızı iken de bağlı olmadığını gösteriyor. Ben genelde hep kontrol ediyorum. Kolay kolay internetten kopmuyor. Ev internetinize sıkıntı yoksa hiç korkmadan alın derim yani. Genelde kopmayan bir evin internetiniz varsa çok memnun kalırsınız. Benim bu ev doksan altı metrekare, evin ön balkonuna ve en arka balkonuna taktım. İkisi de Wi-Fi'den alıyor. Wi-Fi'nin gücü yetiyor yani ikisine de. Hatta şu da var tabii evin içinde. üç tane kameraya bağlı. Üçü de sürekli yedi yirmi dört çekim yapıyor. Ee, dediğim gibi burası yeşil yandığı zaman da internete bağlı olmuş oluyor. Şuradaki sağ ve solda L E D ışıklar var. Bu L E D ışıklar mesela istediğiniz anda ister telefondan e, açtığınızda ortamı aydınlatıyor. Geceleyin mesela karanlık orası. Orayı aydınlatmak istiyorsunuz. Telefondan hemen ışık modunu açıyorsunuz. Aydınlatıyor. Zaten onun özel, dediğim gibi hani gözle gözükmeyen bir ışığı var. Siz onu fark etmiyorsunuz ama geceleyin o aydınlatıyor orayı. Ama ekstra daha fazla aydınlansın istiyorsanız o ışıkları yaktığınız zaman daha da aydınlatıyor. O zaman zaten e, renkli çekiyor. Geceleyin de renkli video çekim yapıyor. Yani C, C üç yüz yirmide böyle bir özelliği var. Onun haricinde zoom yapabiliyorsunuz. Gene e, telefon üzerinden, uygulama üzerinden bir dünya özelliği var yani. Çok fazla anlat anlat bitiremem de yani gizlilik, gizli mesela bir şeyler seçebiliyorsunuz. Bölümler seçebiliyorsunuz. Mesela evin önünden işte on metre sağa, on metre sola, beş metre işte yukarı aşağı. Bu bölümde buraya bir şey gelirse, sizin istemediğiniz bir cisim gelirse girdiği anda hemen kayda başlıyor. Veya alarm çaldırabiliyorsunuz. Bildiğiniz alarm çalıyor. Alarm çalarken ışıkları, yani şurada gördüğünüz ledler yanıp sönüyor. Tabii bu, bu, bunu gören kişi de tabii yani eğer insansa hemen kaçar yani, öyle söyleyeyim yani, dikkat çekiyor bayağı bir. Ben nasıl kullandıklarımı açıklıyorum şu an. Ama genelde ben o alarmı açmıyorum. Çünkü kedi geliyor, kediyi bile hareketini hemen görüp alarm çalıyor. Alarm kapalı yani benim genelde hep. İhtiyacım yok. Öyle söyleyeyim. Ee, kendi montajımı, montajını kendim yaptım. üç tane zaten şurada gördüğünüz, bir de bu arkasında kalıyor. Bir delik daha var yani. üç tane matkapla delik deliyorsunuz. İster tavana ister duvara monte ediyorsunuz.
Bir de dediğim gibi benim ben ön balkonu arka balkona yaptım. Balkonlarda genelde hep lamba oluyor. Balkon lambası. Balkon lambasından girişinden hemen elektrik aldım. Oraya bir tane dişi fiş koydum. Priz koydum yani, öyle söyleyeyim. Bunun adaptörünü de oraya taktım. Balkon lambasının dibine yani. Enerjiyi de oradan alınca Wi-Fi de zaten çekiyor evin her yerinde. O şekilde kullanıyorum. Hiç kopma mopma bir şey de olmuyor. Bir yıldır kullanıyorum. Çok memnunum. Tavsiye ederim. Balkondakileri şimdi gece olduğu için gösteremiyorum. Yani balkonda aynen böyle duruyor yani. Biri ön bahçeye bakıyor, biri arka bahçeye bakıyor. Ben Vatan'dan aldım ama MediaMarkt'ta falan da var. Genelde de Vatan'da hep uygun oluyordu. Yani internet ortamına göre bile baksan Vatan'da bayağı bir her zaman uygun yani. İnternetten bile uygun. Öyle söyleyeyim. Gidip görerek de alabilirsiniz yani. Onun haricinde dediğim gibi hafıza kartı almanız gerekiyor. Hafıza kartına kay kayıt yapıyor. altmış dört gigabayt çok rahat yetiyor. on beş yirmi gün kayıt yapıyor. Ben hepsini H D olarak ayarladım. iki K'ya da ayarlayabilirdim ama iki K yapmadım. H D yaptım. Net bir şekilde hepsi Full H D. Çekim yapıyor. on beş günde çekimini yapıyor. Ee, bunun haricinde başka da anlatacak bir şey yok yani. Tavsiye ederim, alın derim yani. Kurulumunu da kendiniz çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. üç tane matkap, yani matkabınız varsa üç tane delik deldiniz mi? Bir de elektrik çektiniz mi? Adaptörü takacak bir fiş yani, öyle söyleyeyim. Gerisi telefonda yani. Telefona da uygulamasını indiriyorsunuz. Onu da göstereyim. Hazır şey yapmışken şöyle göstereyim. Şurada tapo. Tapo diye yazıyor. Şöyle. Evet. Ben yazdım zaten, bak görüyorsunuz. Arka balkon, ön balkon, iletişim odası diye. Kameraların zaten resimlerinden de ne oldukları belli oluyor. Burayı kayıtlarını yapıyorsunuz, dolduruyorsunuz. otuz iki tane kameraya kadar da bu arada bağlayabiliyorsunuz. Yani buradan otuz iki kamerayı takip edebiliyorsunuz. Benim şu an burası arka bahçe. Arka bahçe balkondan. Sesli görün şu an çekim yapıyor. Yani orada birisi girse konuşsa duyarım yani. Ne konuştuğunu. Burada hem aşağıda benim arabam var. Arabamı görüyorum. Ön bahçeyi görüyorum. Bu da böyle kayıt yapıyor.
Şu an Full H D çekiyor. iki K'yı alsam, ışıklarını yaksam renkli şekilde de geceliğin çekiyor. Ama ben gerek duymuyorum. Fazla yer kaplamasın diye videolar. Burada görüyorsunuz zaten alarm kapalı. Bu alarmı açsam şu an buraya birisi girse arabanın yanına hemen alarm çalıyor. Bu kameraya da, bu kamerada da bağlanabiliyorsunuz. İster şuraya bastığınız zaman telefon görüşmesi gibi görüşebiliyorsunuz. Mesela bir kurye geldi. Hemen oraya basıp kurye ile konuşabilirsiniz. Paketi bırak falan diyebilirsiniz. Şu an canlı yayında görüyoruz zaten dışarıyı. Çekim yapıyor. Buradan ışığını yakabiliyorsunuz. Şurada tapo kare diye bir özellik var, yani bulut uygulaması. Oradan da sınırsız bir şekilde internet üzerinden kayıt yapar, videoları oraya atar. Ama o ücretli. Ben o yüzden kullanmıyorum. Video mesela şu an birisi geldi. Kayıt almak istiyorsunuz. Hemen şuradaki video kamera şeyine bastığınız zaman kayda başlıyor. O kaydı da hafız, hafızaya alıyor. Onu da yapabilirsiniz. Fotoğrafı çekebilirsiniz. Bir hareket algılandı, bir, bir şey, bir şey oldu. Hemen şu fotoğraf makinesi olan yere bastığınızda onun fotoğrafını çeker. Hemen şeye atar, hafızaya atar. Özellikler zaten buralarda, şuralardan giriyorsunuz özelliklere. Onları zaten karıştıra karıştıra bulursunuz yani, öyle söyleyeyim. Ben de öyle buldum. Şurada görüyorsunuz zaten sıfır bir ile otuz iki arası diyor. Yani kamera. Şu birinci kamera. Şöyle çevirdim. İkinci kamera. Bu çevirdim. Şu an üçüncü kamera. He, yalnız bunda şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak, fark ediyorsanız. Şimdi camın önüne taktım. Demin biraz önce gösterdiğim kamera, kamerayı. Evin içinde olanı tam camın önüne taktım. Önünde cam var. Şimdi kendi ışığı cama vurduğu zaman böyle parlama yapıyor. Dışarısı gözükmüyor. Ama gündüz böyle bu ışığı yanmadığı için parlama yapmıyor. Dışarıyı net bir şekilde gösteriyor. Ama geceleyin yani bu kamerayı normalde dışarı koymam gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Ya da önünde cam olmaması gerekiyor. Dışarıyı görmesi için. Ben de dışarıya koymuyorum. Tozdan etkilenmesin diye. Balkon yağmur gelmeyecek bir yere koyarım ama tozdan da etkilenebilir, bozulabilir diye. Belki de bozulmaz yani. Uzun zaman dayanabilir ama sonuçta kapalı ortam için yapılmış bir kamera. O yüzden ben dışarıya koymuyorum. Camın içine koyuyorum. Gecede zaten benim ön balkonum burada zaten kameram var. Yani bu kamera net bir şekilde çekiyor zaten aşağıyı. O yüzden gerek duymadım. Gündüz çekmesi bana yeterli.
İsterseniz he, şöyle söyleyeyim. Bu C iki yüz serisi hareketli olduğu için hareketi algıladığında hareketi takip de edebiliyor. Mesela bir şey geçiyor. Sağ taraftan diyelim birisi yürüyor. Yavaş yavaş sola doğru yürüyor. Kamera takip ediyor onu ve kaydı alıyor. Kaydı alırken de size mesaj atıyor. Bir hareket algılandı diye siz bakıyorsunuz, o bakarken izle, izliyorsunuz. Kim geçiyor diye. Bunlar da diğerleri de sadece haber veriyor. Mesaj atıyor telefonunuza. Onlar da kaydı alıyor. Sadece ama şey yapmıyor tabii. Bunlar da hareketli değil. Ama hepsi de güzel yani, çok güzel. Bu markanın kaliteli olduğunu da yani bunu fark ettim yani. İyi bir marka. T P Link'in Tapo diye yani kamera için yaptığı bir şey. Şöyle uygulamasını da gösterdim. otuz iki kameraya kadar gidiyor işte. Bak mesela bak dörtte kamera yok. Ama üçe kadar var. üç, iki, bir. Evet. Burada bütün özellikleri yazıyor zaten. Aynı markanın bir sürü böyle akıllı cihazları var. Hepsini buraya bağlayabiliyorsunuz yani. Bu T P-Link'in çok akıllı cihazı var. Hepsini bu uygulamadan koordine edebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani. Evet. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi almayı düşünenlere bunları tavsiye ederim. Kurulumu da çok basit. Bana mesaj da atabilirsiniz. Eğer kafanıza takılan bir durum, bir şey olduysa size anlatabilirim de. Evet. Şöyle kutularını da göstereyim. Kapatmadan önce son kez. Şöyle özellikle de buralarda İngilizce olarak yazmış ama benim size anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum da yok. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma üye olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza cevap veririm. Kafanıza takılan bir şeyler olursa. Dediğim gibi hiç korkmayın. Çok rahat bir şekilde kendiniz bunları kurabilirsiniz. Herkese hayırlı günler. Teşekkürler.